Merhaba arkadaşlar ve geldik yine borsamızdaki kapanış rakamlarını yayınlamaya, sizlerle paylaşmaya, bugünkü gidişata bakmaya diyeceğim ama yine kırmızı rakamlar bizi karşıladı ne yazık ki bugün. Hani gün içinde toparlar mıyız dedik. Hani açığa satış yasağı kalktı, biraz olsun hacim yüksek olur. Hani şu siyasi çalkantılar artık biter. Hani bir sükunet gelir mi dedik. Yok, olmadı. Yani şöyle bakıyoruz da 2 aydır 3 aydır bize verdiği kazancı bir günde 2 günde ne yazık ki geri aldı borsa. Hani bazen diyoruz ya borsa kazandırmıyor mu? Uzun vade yatırım için bizim borsamız o kadar da istediğimiz gibi değil mi diye düşünüyoruz ama yok. Aslında gayet güzel borsamız ama işte şu uçan kuşun kanadından esen yerden etkilenmesek daha iyi olacak ama ne yazık ki öyle olmuyor. Bugün 10.600 lira kadar iğne atmışız. Tekrar toparlamışız. %1.29 eksi kapanışla 10.737 puanda kapatmışız. Takip ettiğimiz hisselerde ne yazık ki kırmızı rakamlar daha çok hakim. Tava Havalimanları artı, Froto artı, Tap Gıda artı ama gün içinde hepsi kırmızıydı. Yani ufaktan bir toparlanma var gibi ama yine de şöyle Fibonacci'mize baktığımızda 19 Mart düşüşünün altına sarkmışız. Şu aylarca içinde kaldığımız kanalın içine tekrar geri girmişiz. Kesişim noktasından tekrar yukarı atarsak ve ilk fırsatta 11.200'leri tekrar geçersek tarihi zirvemizi, bundan sonraki tarihi zirvemiz 11.580, 11.600'ler. Oralara tekrar atarız kendimizi diye düşünüyoruz ama gördüğünüz üzere ne yazık ki siyasi çalkantılar buna pek izin vermiyor. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz Dof Robotik halka arzında talep toplamalarda ilk işlem günüydü. Sabah saatlerinde sizlerle videoyu paylaştık. Dof Robotik'te neler olacak, nasıl başvuru yapılır, daha fazla detayları yine paylaşmaya da devam edeceğiz. Umuyoruz onda da talep patlamaları yaşarız. Artık eski halka arzları, şaşalı günleri görmek istiyoruz arkadaşlar. Biz tüm endeksimizdeki hacme baktığımızda 231 milyarlık bir hacim var. Açığa satış yasağının kalkmasıyla beraber bu hacim yükselmeye devam edecek gibi görünüyor. Hacim iyidir. Hacim iyidir. Ne yazık ki borsamızdan para çıkışı var 148 milyonla. Alıcı tarafta birinci Tera Yatırım var 2.6 milyar. İkinci 1.6 milyarla Ziraat Yatırım var. Üçüncü 1.1 milyarla Deniz Yatırım var arkadaşlar. Satıcı tarafa baktığımızda birinci 1.7 milyarla TEP Yatırım. İkinci 1.4 milyarla Bank of America. Üçüncü 1 milyarla Yapı Kredi Yatırım var.
Yok, Bank of America üçüncüymüş. Evet. Umuyoruz bu satış tarafı biraz daha azalacak. Artık beklentimiz daha iyi hacimle beraber borsamızın daha iyi o hedeflere tekrar ulaşması. Şimdi son 13 halka arzımıza baktığımızda diyoruz ya halka arzlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya, bu Dof Robotik halka arzında Yönetim Kurulu Başkanı'nın Sayın Mehmet Acar değil mi? Yanlış olmasın. Bakalım mı şurada? Sayın Mehmet Acar'ın ya internette de televizyonda da birçok Mustafa Mertcan, pardon. Mehmet Acar nereden çıktı? Mustafa Mertcan'ın YouTube'da, internette, televizyonlarda, gazetelerde birçok yerde röportajı ve videosu çıkmaya başladı. Yaptığı açıklamaları sizlerle paylaştık. Aselsan'la olan işbirliğini paylaştık. İleriye dönük belki bir savunma sanayi sektöründe yatırım yapılacak, bunları paylaştık. Şimdi şöyle bakıyoruz da yani bu halka arza özel mi bu durum acaba? Her yerde nereye dönsek yeni halka arz. Mesajlar geliyor, mailler geliyor, SMS'ler geliyor. YouTube açıyorsun, televizyon açıyorsun. Sayın Mustafa Mertcan yine yönetim kurulu başkanı. Umuyoruz güzel olacak. Sanki halka arzlardaki eski performansı görecekmişiz gibi bir his var içimde. Umuyoruz tabii ki. Şimdi bugünkü kapanış rakamlarına baktığımızda 2025 yılında işleme başlayan son 13 halka arzımızda 6-7 tanesi ne yazık ki arz fiyatının altındaki sarkma durumu devam ediyor. Damla Kent deseniz hani ona bakmak bile istemiyorum ama ne yazık ki bugün yine %2 eksi kapatmış. Evler o kadar ucuzladı, o kadar ucuzladı ki yani yorumlarda arkadaşlar da yazıyor ya işte Güney sen borsacısın, ev almak isteyenler gitsin emlakçıya, biz emlakçı değiliz diyorlar. Haklılar bir taraftan. 7 lira 59 kuruştan halka arz edilen, işleme başlayan Damla Kent gayrimenkul sertifikası 6 lira 60 kuruş 40 kuruşa kadar düştü. 5 liraları bekleyenler var. Bilmiyoruz nasıl olacak. Ne yazık ki. Hani biz artı bekliyoruz. Artık bir gelsin, bir toparlansın, bir kendine gelsin, bir düzeltme yapacaksa buralardan yapsın. Daha aşağıya nereye düşecek diye düşünüyoruz yani. Buz yatırım artı 0,121 ile kapatmış. Toplamda %175'e ulaştı. Destek Finans %3.66 yukarıda. Ne yazık ki Vişne Madencilik yine taban arkadaşlar. %396'ya kadar düştü. Arz fiyatının üstünde ama ne yazık ki %2000'lerden %396'ya düştü. Destek Finans %1700'lere ulaşmış durumda. Güzel. Mopaş %1.35 yukarıda kapatmış bugün. Gülermak %1.51 yukarıda kapatmış. Güzel. Ama genel olarak şöyle halka arzlarımıza baktığımızda Pasifik Donanım Yazılım %7 yukarıda kapatmış bugün. Horoz Lojistik %3.6 yukarıda kapatmış bugün. Cem Zeytin %6 yukarıda kapatmış. Güzel. Sümer Varlık da taban olmuş. Yani ne yan tahtalarda, ne halka arzlarda, ne enerjilerde, ne de takip ettiğimiz diğer hisselerde öyle ahım şahım yükselişler yok. Tablomuza baktığımızda Destek Finans Factoring'in 46 liradan 850 liraya gittiğini görüyoruz. Diğer halka arzları artık mini minnacık yapmış durumda. Ne yazık ki onların durumunu Destek Finans'ın yükselişiyle beraber pek de göremiyor gibiyiz. Şurada Sümer Varlık 22 liradan 216 liraya gelmiş. Gülermak 125'ten 175 liraya. Vişne Madencilik 37 liradan 185 liraya ulaşmış durumda arkadaşlar. Şurada Odin Teknoloji var. 30 liradan 146 liraya da gelmiş orada. Umuyoruz borsamızdaki şu siyasi salkantılar artık bir son bulur. Umuyoruz o 11.500'lere kadar tırmandığımız, tarihi zirvelere vardığımız yerlere tekrar ulaşırız. Yani aylardır beklediğimiz ve hatta 1,5 yıldır beklediğimiz şu bölgeden artık bir an önce kurtuluruz. O hedeflerimize 12.500'lere, 13.500'lere ve hatta 14.000'ler konuşuluyor bugünlerde. Ama şu işte kayyum durumu olmasaydı, CHP'deki bu sıkıntılar olmasaydı her şey çok daha güllük gülistanlık olabilirdi. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi uçan kuşun kanadından esen yerden yine etkilenmeye devam ediyoruz. Bu etkilenme durumu dediğimiz gibi halka arzların gelmesiyle, yatırımcı sayısının artmasıyla, açığa satış yasağının kalkmasıyla, yani en azından hacmimizin artmasıyla acaba biraz toparlar mıyız diye düşünüyoruz. Bakalım hep beraber göreceğiz, hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Biz de buradan paylaşacağız. Görüşürüz tekrar.